Cesur Yeni Dünya nedir? Pek çok distopya, çarpık bir gelişme gösteren politik sistemlerin eleştirisine odaklanır. Aldous Huxley'nin Brave New World, Cesur Yeni Dünya isimli eseri ise henüz gündeme gelmeden on yıllar önce kontrolsüz, bilimsel ve teknolojik gelişmelerin olası tehlikelerine dikkat çekmiştir. Günümüzde kahince bir çalışma gibi görünen roman, öjeni, tıbbi ilaçlar, psikiyatri, kök hücre araştırmaları ve teknolojinin diğer tartışmalı alanları etrafında gelişen, bugün bile çözülememiş etik ikilemler hakkında kehanetlerde bulunur. Adını Shakespeare'in The Tempest isimli eserindeki bir cümleden alan roman, yirmi altıncı yüzyıl İngiltere'sinde geçmektedir. Doğal yollardan çocuk sahibi olmak artık geride kalmıştır. Aksine hükümet insan embriyolarının olgunlaştırıldığı büyük çiftlikler kurmuştur. Doğumlardan önce bile insanlar katı bir kast sistemine göre sınıflandırılmaktadırlar. Kimi embriyolara özel ilgi gösterilmekte, diğerleri ise kimyasal maddelere ve yüksek ısıya maruz bırakılarak yeteneklerinin gelişimi engellenmektedir. Birinci gruptakiler gücü ellerinde bulunduran yöneticilerken diğerleri toplumun en alt tabakasını oluşturan köle işçilerdir. Bu süreç sosyal ayrım, indoktrinasyon ve antidepresan yönetimi yoluyla yetişme çağında da devam ettirmekte. Böylelikle özgür irade tamamen devre dışı bırakılmaktadır. Cesur Yeni Dünya aynı zamanda sanayileşmeyi de eleştirmektedir. Özellikle Amerikan tarzı kitlesel üretimi Huxley bu yapının toplumu zedele-, zedelediğine inanmaktadır. Romanını bir uyarı olarak kaleme almıştır. On yıllar sonra geriye bakıldığında kimi tahminlerinin gerçekleşmiş olduğu görülmektedir. Ne var ki kitap yayınlandığında fazla ilgi görmemiş ancak son birkaç on yılda klasik bir eser olarak değerlendirilmeye başlanmıştır. Cesur Yeni Dünya edebi açıdan kıymetli bir eser olmakla birlikte onun asıl büyük katkısı bilim kurgu ve distopya yazısı üzerine olmuştur. Sonraki kimi yazarlar Huxley'nin distopya vizyonunu başka eserlerde de devam ettirmişlerdir. Ray Bradbury'nin Fahrenheit dört yüz elli bir, Stephen King'in The Running Man ve son olarak The Children of Men gibi kitapların yazılmasına vesile olmuştur.